Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
2 Ağustos 2024 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa Birliği 2035'ten itibaren yeni benzinli ve dizel araç satışını yasaklamıştı. Önümüzdeki yıldan itibaren de Euro 5 ve Euro 6 dizel araçlara izin verilmemesi gündeme geldi. Alman Ulaştırma Bakanı Wissing, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen'a bir mektup yazdı. 8 milyondan fazla dizel otomobil ruhsatı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya dedi. Kesin karar Kasım ayında alınacak. Egzoz değerleri şu anda laboratuvarlarda ölçülüyor, kapalı ortamda. Yeni dönemde bu sokakta, trafikte ölçülecek. Bu nedenle bu Euro 5'ler, hatta Euro 6'lar bile riske girebilir, yasaklanabilir, benzinli araçlarda etkilenebilir. 10 yıl sonra yeni arabaların zaten tamamı elektrikli olmak zorunda. Brandenburg Başbakanı Woidke 22 Eylül'deki eyalet meclisi seçimlerinde AfD'nin gerisinde kalırsa istifa edeceğini söyledi. 10 yıl aşkın bir süredir eyalet başbakanı, AfD ise bu seçimde birinci olacağından emin. Anketlerde %24 ile önde gidiyor. İşverenler Birliği Başkanı Dulger aşırı sağcıların yükselişi hakkında uyarıda bulundu. Almanya AfD tarafından ekonomik tehlikeye atılıyor dedi. Yabancılar gitsin deniyor ama etraflarına bakmadan söylüyorlar. Herhangi bir dükkana girin bakın, yabancılar olmadan o dükkan çalışır mı? Hastanelerde, bakım evlerinde göçmenler çalışmazsa nasıl yaşanacak? Emekli maaşlarını kim ödeyecek? Almanya'da doğu eyaletlerde AfD birinci. Buralarda kesinlikle aşırı sağcı olarak tanımlanıyor. İç istihbarat tarafından anayasayı tehdit eden bir unsur olarak görülüyor, takip ediliyor. Buna rağmen seçimlere girmesine izin veriliyor. Yeni vatandaşlık yasası yürürlüğe girdi. Alman vatandaşlığına başvurular rekor düzeyde arttı. Berlin'de %200 artış oldu. Mutlaka herkes Alman vatandaşı olmalı. Burada oy kullanmak için, söz sahibi olmak için bu şart. Ancak başvurular çok uzun sürüyor. Hemen başvurmak lazım. Birçok eyalette 1-2 sene bekleme süreleri oluştu. Bunun hızlandırılması lazım. Rusya'nın serbest bıraktığı 4'ü Alman toplam 13 rehine Köln-Bonn Havalimanı'na geldi. Onları Başbakan Scholz bizzat karşıladı. 13 rehine karşılığında Berlin'de bir Çeçeni öldüren Rus ajan serbest bırakıldı. Adalet Bakanı bu konuda da acı veren bir taviz kolay olmadı, sorumluluk bana ait açıklamasını yaptı. Cinsiyet değiştirme yasası yürürlüğe girdi. Federal Meclis'in ilk transseksüel üyesi Yeşiller Partili Ganserer nüfus dairesine giderek cinsiyetini tek bir dilekçeyle değiştirdi. Artık Almanya'da herkes bir dilekçeyle senede bir cinsiyet değiştirebilecek. Memnun kalmazsa bir sonraki sene yeniden değiştirebilir. Thüringen eyaleti de kedileri sevecek insan arıyor. Hayvan Koruma Derneği çareyi ilan vermekte buldu. Başvurup barınaklardaki kedileri düzenli sevebilirsiniz. Güzel bir imkan. Hayvanlara sadece yem ve su vermek yetmiyor. Sevgi vermek daha önemli. Personel de yetersiz kalınca vatandaşlardan yardım istendi.
Almanya 2040 olimpiyatlarına ev sahipliği yapmak istiyor. Bu nedenle başvuruda bulundu. Bu yıl Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesinin 50. yılına denk gelecek. O yüzden Almanya için önemli. Olimpiyatlar bugüne kadar 3 kez zaten Almanya'da düzenlenmişti. Bir kere de Türkiye düzenlesin, İstanbul'da aday. Sponsorumuz Pegasus, uçmak herkesin hakkı sloganıyla yola çıktı. Uçuş ağını sürekli genişleterek başarılı şekilde devam ediyorlar. Bu sene itibarıyla 14 yeni hat açıldı. İstanbul'dan Kahire'ye, Edinburgh'a, Zagreb'e, Ankara'dan Lizbon ve Dublin'e, İzmir'den de Lizbon'a artık direkt uçuş var. Toplamda 53 ülkede 139 destinasyona sefer düzenleniyor. Almanya'dan Türkiye'ye 27 direkt uçuş hattı var. İstanbul, Adana, Kayseri, Ankara, Elazığ, Gaziantep, Ordu, Samsun, Trabzon gibi birçok şehre direkt uçuyor. Pegasus uçakları Almanya'da 10 farklı şehirden kalkıyor. Böylece özellikle Anadolu şehirlerine çok rahat ulaşılabiliyor. Direkt uçuşlar hep daha rahat, hep sevdiklerimizi daha hızlı kavuşturur. Şirketlerin sürdürülebilirlik adımları atması da çok önemli. Bu Pegasus 108 uçağa sahip. Bunların %80'i yeni nesil Airbus Neo uçaklar. Bu sayede %20 daha az yakıt harcıyor. Bir taraftan filoyu büyütürken diğer taraftan da karbon salınımını azaltmak için bu 4,5 yaş ortalamalı uçaklarla yola devam ediyorlar. Sadece kar amaçlı değil, çevreyi de düşünerek bu dengeyi iyi tutturarak büyümeyi sürdürüyorlar. Biz de başarılarının devamını diliyoruz. Ana sponsorumuz biliyorsunuz. Bu nedenle ekip olarak daha iyi yayınlar yapabiliyoruz. Bu vesileyle Pegasus'a da bir kez daha teşekkür ediyorum. Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre'de dün ulusal gün kutlandı. Tüm uyarılara rağmen havai fişekler nedeniyle çok sayıda kişi yaralandı. Bir binada yangın çıktı. Milyonlarca frank maddi hasar var. Hollanda'da yapılan bir ankete göre ise 6 kişiden biri Avrupalı aşırı sağcıların bu büyük yer değiştirme komplo teorisi var, ona inanıyor. Bunlara göre mülteciler üstünden Avrupa Müslümanlar tarafından ele geçirilecek. Sağ partilerde inananların oranı %42'ye kadar çıkıyor. Avusturya'da aşırı sağcı Özgürlük Partisi sadece Avusturyalılara sosyal yardım verilmesini istedi. Yardımlar amacından saptı. Göçmenler için cazibe unsuru, iktidara gelirsek bunu değiştireceğiz açıklamasını yaptı. Fransa'da da 19 yaşındaki bir genci gereksiz yere döven ve şok cihazı kullanan iki polis suçlu bulundu. Çünkü video vardı. Bir hapis cezası aldılar ama ertelendi. Bu yüzden hiçbir şey olmayacak. Hapse girmeyecekler. Polisler ceza almadıkça da kafalarına göre adam dövmeye devam ediyorlar maalesef. İngiltere'de ise aile hekimleri 60 yıl sonra ilk kez greve gidiyor. Günlük hasta sayısındaki artıştan şikayetçiler. Bir araştırmaya göre gençlerin en çok olmak istedikleri meslekse TikTok fenomenliği oldu. Artık kimse doktor, mühendis, öğretmen, yazar olmak istemiyor. Varsa yoksa sosyal medyada fenomenlik.
Türkiye'de de Instagram kapatıldı. İzin sezonunda tatile gidenleri maalesef kıskanamıyoruz. Umarım en kısa sürede açılır. Sebebi sitede Hamas liderinin ölümüne dair taziye mesajlarının sansürlenmesi. Sansüre karşıyız ama bu şekilde site kapatmak da doğru değil. Mahkemeye başvurursunuz, sansür var yayımlansın dersiniz. Farklı bir dava konusu olur. Küstüm oynamıyorum anlayışı bu hukuk devletine yakışmıyor. Bu gibi adımlar uluslararası yatırımlarında önünü kesiyor. Bizim çok daha önemli sorunlarımız var. Instagram'ı kapatmanın İsrail'e de hiçbir zararı olacağını düşünmüyorum. Aksine uluslararası alanda site kapatan bir devlet olarak görünürüz ki bize zararı daha büyük olur. Güney Afrika mesela Uluslararası Adalet Divanı'na başvurdu bu konuda ve oradan bir karar çıkarttı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk gemisi Bozkurt, Ege açıklarında bir Fransız gemisiyle çarpışmıştı. Kaza sonucunda Bozkurt battı. 8 kişi hayatını kaybetti. Türkiye Fransız kaptanı mahkemeye verdi. Dava Uluslararası Adalet Divanı'na gitti. Mahmut Esat Bozkurt Adalet Bakanlığı da yaptı. Bu olayda Türkiye'nin ilk uluslararası hukuk zaferini kazandı. Bu yüzden Atatürk ona geminin adı olan Bozkurt soyadını verdi. Türkiye'de savcılara savcı denmez, Cumhuriyet savcısı denir. Bu yasa hazırlanırken bazı milletvekilleri itiraz etti. Neden Cumhuriyet öğretmeni, Cumhuriyet polisi, Cumhuriyet askeri demiyoruz da sadece Cumhuriyet savcısı diyoruz diye sordular. Atatürk Mahmut Esat Bozkurt'u çağırdı, ona sordu. Paşam dedi, devletin her kademesindeki kişi hata yapabilir. Hukuk dışına çıkabilir. Onlardan Cumhuriyet adına hesap soracak olanlar savcılar. Bu yüzden sadece onlar için Cumhuriyet savcısı dedik. Atatürk cevabı beğendi. Tamam Bozkurt dedi, nasıl biliyorsan öyle yap. O dönemdeki siyasetçiler idealist insanlardı. Şükrü Saraçoğlu başbakanlık yapmış, Fenerbahçe başkanlığı yapmıştı. Hastaydı. Hastalığı ilerleyince tedavi için Avrupa'ya gitmesi gerekti. Ödemiş'te bir evi vardı, onu sattı, öyle gitti. Çünkü Ankara'da kirada oturuyordu. Recep Peker başbakanken oğlu kura çekti, askerliği İskenderun'a çıktı. 2 hafta sonra baktı başbakan, oğlu hala evde. Baba dedi, beni buraya karargaha aldılar. Başbakan sinirlendi, telefon açtı. Bu işi yapanları azarladı. Oğlu da hemen İskenderun'a gidip birliğine teslim oldu. İslamiyet'in de esası böyledir. Hazreti Ömer bir gün eve gidiyor. Hanımı yeni bir elbise diktirmiş. Ömer diyor, bak yeni elbise aldım, nasıl, beğendin mi? Parayı nereden buldun diye soruyor. Senin verdiğin mutfak harçlıklarından arttırıp biriktirdim. Demek biz gereğinden fazla para alıyormuşuz diyor halife. Hemen Beytülmal'a gidiyor, devlet hazinesine ve halifeye verilen ödenek ihtiyacından fazladır diyor. Bunu indirin. Yüzyıllar sonra geldiğimiz yere bakınca Şükrü Erbaş'ın dediği gibi içimizde bir utanç perdesi, yaşamaktan acısı topuklara vuran bir yutkunma. Bir gelecek vaadi canımızda halkalanan, gövdemizde onurlu bir yalnızlık. Bir kırıldık, daha da kırılırız. Kimse dokunamaz bizim suçsuzluğumuza. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.